Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoda daha beraberiz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Merve'nin evlilik teklifini yapacağız. Yapacağız mı diyeyim artık bilemedim. Bugün çok stresli bir gün benim için. Çünkü son 3 haftadır, bak şuralarımdan gerçekten şu an terler akıyor. Son 3 haftadır yaşadığım sinir stresinin... Ya anlatamam ya. Anlatsanız da inanmazsınız. Hiçbir şey olmadı, sonra oldu falan derken şu an çok güzel bir organizasyon planladım. Bu sezon farkındaysanız herkes evlendi gerçekten. Bu sezon çok fazla evlilik yaptı yani. Tabii insanlar YouTube videolar yüklüyorlar falan filan derken biz bunları izlerken Merve evlilik teklifinin bir sürpriz olması gerektiğini, yani olması gerektiği demeyeyim de hani olsa daha mutlu olurum kafasına birkaç cümle kurmuştu. Onun akabinde Veysel Merve evlilik teklif etmek istediğinden bahsedince ki çok dramatikti yani. Evlilik teklifi organizasyonuna girişmiş bulunduk. İşte Veysel'in kafasındakiler, benim kafamdakiler, insanların yaptıkları, gerçekten makyajım biraz ağır mı olmuş, gözlerim mi küçülmüş falan filan derken yani anlayacağınız şu an çok güzel bir organizasyon çıktı. Merve saat 1:30 gibi evden çıkıp bana gelecek çünkü bir video çekeceğini düşünüyor. Onun kurgusu da şöyle, benim yıllardır çekmeyi planladığım ama yine çekemedim, yine çekilemeyecek video bir video var. Türkçesi Neredeyim Challenge. İki kişi ya da üç kişi yapılıyor. İşte gözlerini kapatıyorsun götüreceğin kişinin, götürüyorsun bir yere ve nerede olduğunu soruyorsun. Böyle bir challenge ve çok eğlenceli bir video. İnşallah bir ara çekeceğim bunu şu kanalda da yani. Ki bu videoyu dedim evlilik teklifi entegre edebilirsek dedim yani işte neredeyiz challenge ya, gözleri kapalı bir şekilde hani bir yere götüreceğim ve bunu zaten Merve bilmeyecek. Bunu entegre edebilirsek mükemmel olur falan filan diye konuştuk. Hatta Merve'ye söyledim, ayın 23'ünde dedim işte video çekeceğiz falan filan. Kontürüm de mi kötü ya? Bugün makyaja bir taktım. Şu an arkadaşlarım Aycan, Derin, Deniz, Buket, Sena ve Mervan lokasyonumuza doğru, lokasyonumuz zaman Şükrü taraflarında Sapanca'ya yakın bir yerde oraya doğru yol almakta. Aynı zamanda Kadir de var. Kadir de organizasyon şirketiyle beraber yol almakta. Çünkü biraz bak bilmiyorum. Şu an yani hayatta en çok korktuğum şeyi yaşıyorum. Ben kontrol manyağı bir insanım. Şu an oturmuş Merve'yi bekliyorum. O yüzden şuralarımdan terler falan dökülüyor. Şakasız yani şakasız ter kanter içinde kaldım. Bu tarafta ne oluyor kimse bana bilgi vermiyor. Çıldıracağım. Dün pastayı aldım. Pastayı aldım. Bukete bıraktım. Bir sürü detay var, anlatmaya çalışıyorum size. Gideceğimiz yerde normalde bütün arkadaşlarımın kalacağı gibi bir organizasyon yaptım ben. Ama tabii işi olan arkadaşlarım var. İşte Buket'in yarın tatile gitmesi gerekiyor falan. Sabah onu bırakacağız falan filan bir şeyler falan filan bir şeyler var. Kalanlarla kimin kalacağı gerçekten şu an belli değil. Kalan arkadaşlarımız da yarın da şey devam edecek. Belki onu katlarım, bu videoda dahil etmem belki ama ertesi gün spor aktivitesi yapmaya gidiyoruz. Bayağı off-road'a falan filan gideceğiz. Bu da böyle bir şey. O yüzden mesela Merve'nin bundan da haberi yok. O yüzden spor eşyalarını getir, fotoğraf çekeriz orada falan filan. Ayağına yattım. İnşallah spor ayakkabısını getirebilir mesela. Bunun gibi şeyler söz konusu. Daha sizinle bu şekilde konuşamam. Merve olacaktır yanımda. Videoya giriş yaparım ya da yapmış gibi davranacağım. Velhasıl böyle arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntımız var. Bugünün tarihini özellikle seçtim. 23 Haziran diye, 23 Haziran. Seçme sebebim Haftanın her günü neredeyse yağmur olması ve sadece 22 ve 23 Haziran'da havanın 30 derece güneşli olmasıydı. Şu an gök gürültülü yağış, sağanak yağış var İstanbul'da. Şeyimi takmamışım. Aycan'ı aradım. Aycan dedim böyle böyle yağmur varmış falan dedim. Nasıl orada dedim hava. O dedi ki burada dedi hava günlük gülistanlık ama arkadan bir kişi dedi ki ama demin gök gürledi. Büyük ihtimal yağmurlu bir hava olacak orada. Neyse, bazı şeyleri kabul etmek gerekiyor bu hayatta. Ben böyle ilerliyorum zaten çoğu zaman. Yağmurlu bir havada olacak. Aycan da şey diyor, romantik olur. <laughs> Size Merve'nin pastasını göstereyim dedim. Şu an kendisi tabii buralarda değil. Pastası yani. Pasta yapan Bahar Hanım attı bana da bunu. Çok güzel oldu pastası. Bakalım. Selam. Burada Merve'yi aldım. Uzun bir yoldan.
Selamlar.
Gerçekten 37 dakikamız var daha yani. Daha biten bir yol da değil aslında. Arkadaşlar şimdi Merve'yi aldım. 36 dakikamız kaldı. İlk durağımıza doğru gidiyoruz. Merve, heyecan var mı?
Ya ben çok gerginim ve ne olduğunu bilmediğim için korku var, korku.
Yani çok da güzel değil. Bak ben Merve'ye dedim ki, yani Merve son anda dedim çünkü Aycan bize dahil olacaktı. Dedim ki spor. <laughs>
Ya ama
Ya çok affedersiniz de yani. <laughs>
elbise giydim ben ama bir şey söyleyeceğim. Bana Aycan dedi ki şık giyin Merve. Ben de şık giyindim.
Biz nereye giderken şık giyiniyoruz Allah aşkına ya.
<laughs> Bebeğim biz hep şıkız da neyse.
Kanter içinde kaldım. Ya şık da böyle hani biz böyle biraz daha casual bir şıklık oluyor bizde. Güzel böyle yeşilliklerin içerisinde bir yere götüreceğim seni. O kadar zaten belli olduğundan artık hani söylememe şeye gerek yok.
Hadi bakalım. Ay bir göstereyim şöyle bakın. Ortam güzel.
Aynen güzel. Bu kadar.
Çilekli çilekli çok güzel bir bandım var. Göz bandı.
Aynen sana onu Penti'den aldım. Şimdi bak gideceğimiz yerde senin gözünü kapatacağım. Sana 3 tane hak sunacağım. Neredeyiz diye. Nerede bileceksin? Yani senin gözünü açacağım. Eğer yaklaşamazsan da bir cezam var.
Yani o kadar hiçbir şey anlatmadı ki Elif bana. Şimdi Aycan şık giyin deyince şık giyindim. Dedi ki sonra bana işte ya dedi orası çok güzel dedi, bir de fotoğraf çekeriz, spor bir kombin de getir dedi. Ben de dedim ki spor kombinde fotoğraf çekmek istemiyorum dedim.
İnsanlık. Sana söyleyeyim mi? İnsanlık yok. Ya, insanlık bu kızım. Bak size söylüyorum.
Hayır, şunu demeliydim. Gideceğimiz yerde spor giyinmen gerekiyor. Bu kadar.
Ya bunu sana Aycan söyleyecekti.
Bu kadar.
Aycan sana gidip şık giyin demiş abi.
Şık giyin dedi ya, ne yapayım anne ya.
Ay bari hani ulan şık giyin de bir de şey de yanına hani bir tane de şunu getir falan da onu da dememiş.
Aycan. Hiçbir şey demedi.
Aycan zaten bizimle olacaktı, ona ayrı uyuzum. O konu başka bir noktada.
<laughs> Çok sinirli şu an.
Çok sinirliyim ya.
Sinirlenme, sinirlenme. Kız ne yapsın, çalışıyor yani. Allah.
Pardon, pardon, pardon.
Allah. Arkadaşlar gideceğimiz yere şu an 4 dakika kaldı. Elif tutturdu bandı tak.
Kapasın ya. Kapasın.
Takmayacağım ya.
Şey, nereye gittiğimizi anlarsın diye kork.
Ne Allah aşkına. Arkadaşlar ne anlayacağım şuradan?
Bu arada
Ekstrem spor mu yaptıracaksın bana ya?
ya Yani ekstrem demeyelim. Hani orada deneyimlemiş olabilirsin. Hani artık daha ne yapabilirim ya? Ben oraya gittiğimde çok üzülmüştüm mesela.
Ya kirpiklerim ya.
Ama bak, bunu da biliyordun ama yani gözünü kapatacağını. Bunu söyledik sana.
Şöyle kirpiklerimi bükerek şey yapsam olur mu?
Aynen öyle, ben olsam ben öyle yapardım.
Heh. Evet.
Bazılarının fake olduğu belli oluyor ve ben öyle şey sevmiyorum yani. Evet.
Heyecanlandım ya. Ay çok heyecanlandım ya. Ya Elif. Ay çok huzurlu bir yer ya.
Kızım ben bulunca böyle buluyorum. Şunu eline al da senin ceketini falan şey yapacağım. Üşüyeceksin çünkü sen.
Hı. Bak kirpiklerimin hepsi bükülecek arkadaşlar ya. Ay çok heyecanlandım ya.
Ben sanki görüyormuşsun gibi hissediyorum Merve ama görmüyorsun.
Hayır gerçekten görmüyorum. Drone mu bu? <laughs> Biz neredeyiz ya?
Gel.
Ben tutmayayım bence bunu.
Ben tutayım gel. Sen koluma gir. Abi çok zor bir video. Bu videoda kimin olması gerekiyordu tahmin et.
Aycan.
Neden olması gerekiyor?
<laughs>
Köpek var. Ben köpekten korkuyorum ya.
Ama çok adımlarım çok şey atıyor. Ben yol mu anla. Aa yanında bir şey var.
Ya yola girdik işte şu an adım atacaksın.
Ah! Kız drone bu, bizi takip ediyor.
Aa. Evet. Köpüşe dikkat edelim. Köpekten çok korkuyorum.
Sen drone'u nereden ayarladın ya?
Yapıyoruz bir şeyler işte.
Bir de ben bilmiyorum ki diyor. Yalancı.
Gözüm kör, görmedim drone olduğunu. <laughs> Şimdi adım atacaksın. Tamam mı? Bir şeyin içerisine getirdim seni.
Ay bu ne ya? Yumuşak bir şey. Çimen mi bu?
Yani <laughs> evet çimen. Şimdi.
Toprak mı çimen mi onu sormak istedim.
Çimen, çimen.
Ayakkabılarım beyaz. Beyaz ayakkabılarım.
Zaten neyse konuştum böyle, gel tut elimden. Düşeceğim diye korkuyorum. Seni bir yere kadar götüreceğim, sonra soru soracağım neredesin diye, tamam mı?
Bir şey soracağım. Ben nasıl bir şey söylemem gerekiyor nerede miyim diye?
Gerçekten bu drone ve çok ses çıkarıyor. Ha? Ne?
Hani ne söylemem gerekiyor? Mesela sallıyorum beni bir kafeye getirseydin kafedeyiz mi demem gerekiyordu yoksa yemek yenilen bir yerdeyiz mi demem gerekiyordu?
Evet. Hayır kafe değil. Ben direkt marka istiyorum. Direkt nerede olduğunu.
Ay, yuh yani. Mesire alanı. <laughs>
Evet. Aa, aslında tutabilir ha. Senin tam bir dakika gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Bir adım daha gel. Elimi tutsana sen benim de. Bir adım. Hiç güvenin yok bana. Bu kızın hiç bana güveni yok.
Vallahi yok. Çok korkarım.
Şöyle bir bacağını, sol bacağını bir tık daha döndür.
Nereye? Böyle mi? <laughs>
Tamam. Şimdi kamerayı seni çekmem lazım bir taraftan.
Temiz bir şey kokuyor. Elif.
Birinin bir şeyler söylemesi gerekiyor. Bu değil abi.
Cevap verebilir miyiz? <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bugünün bütün organizatörü Elif Yalçın'dır. Ben ona bir alkış.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ya ben de çekiyorum. Ya. Ama böyle bir şey organize edemiyorum. <laughs> Neyse. Yağmur. Aa bir dakika, bir de Kadirciğim var tabii. Kadir benim.
Gel biz de sarılalım.
Hayırlı olsun canım benim.
Ne olacak bizim halimiz? Bir sen kaldın bir ben.
Aynen.
İnşallah.
Gönderdik, onları da gönderdik.
Hiç yapmadım bunu. Bir şey gözümüze gelir mi? Hava metrolere geliyordu.
Geliyor.
Bana doğru yapma ama.
Salla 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 salla. Çakamazdık silikon hadi.
İlk defa. Ay evleniyorsunuz ya, çok garip.
Dolaştırıp birbirinize içirin.
İçeyim aşkım. Ve anahtarı verdi hanıma. İlk günden verdi.
Diyebileceğim bu kadar.
Elif Yalçın. Çok uğraştın.
Yani dramatik bir an benim için de.
Yol nasıl geçti bu arada?
Yol güzeldi ama bir ara çok yağmur yağdı. Kamyonlar her taraftan falan derken bir şekilde.
Biz de yaşadık onu bugün. Elif Yalçın. Ellerine sağlık.
Bakacağım çok merak.
Vay onları dinle, yemin ediyorum can çekiştik. Çok zordu bir şeyler.
Zaten sizden haber almadım.
Çok zordu ama sonuç olarak arkada güzel ve mutlu bir çift var ve evlenmek üzereler. O yüzden her şey yolunda diyorum ben.
İnşallah.
Parmağını.
Olmadı bir tane olur.
Dur.
Süper böyle.
Tekrar olmadı.
2, 3. Oha bu çok güzel oldu. Çok senkron getiriyoruz.
Benim göbeğim var ya.
Oraya sticker koyalım.
Bunları içersen ben sana güzel...
Aynen.
Değiliz ki, sembolik yani.
Tamam, Düğüne hazırlayacağım sizi, merak etmeyin.
Ben sevmiyorum zaten.
Bunları şimdi atamıyoruz.
Düğüne anca yani.
Olabilir, her şey olabilir.
Elif bunları şimdi atamıyor muyuz?
Merve'ye sorarız onu ya. Buraya şöyle bir ay getirmiştik. Biraz bak, bir de hava da güzelleşti, farkında mıyız?
Evet ya, güneş açtı.
Yani burada sisler, kıyametler kopmuş. Çok güzel şeyler getirmiş artık. Artık nişana, söze, düğüne artık bir şeyler yapacağız. Mermilerimiz çok ıslanmış, yerlere düşmüş. Hayat böyledir bazen arkadaşlar. İstediğiniz şeyler olmaz dersiniz ama olan da çok güzeldir.
<laughs> Özlü sözler de.
Öyle her zaman. Mervan T'yi ikna edemedim bana evlenme teklif etmesine. O yüzden biraz kırgınım kendisine.
Başlığım ne olacak benim? Sürpriz evlilik teklifi mi?
Evleniyorum. Çat. Evleniyorum şılak. Evlilik teklifi.
Ben kendi vloguma şey yazacağım. Arkadaşım evleniyor. Üzgün işaret. <laughs>
Hayır ya da şey yapsana, evleniyorum diye. Asıl sen koy.
Clickbait'e bak.
Niye, bir dakika, ben niye evleniyorum bir anda ya?
Hayır şey, clickbait yap.
Siz benim...
Yüzüne böyle tut.
Ha, ama çok clickbait ya. Yarın bir gün gerçekten evlenirsem ne olacak?
O zaman da gerçekten evleniyorum. Clickbait değil. %100 gerçek yazarsın. Aa, çok güzel.
Elif ağlayacak ya.
Bilmiyorum. Ne ağlayacağım ya? Ne ağlayacağım ya? Ne alaka?
Ya hiç hayalimdeki gibi şey olmadı.
Seni everiyoruz.
Bak, hayır, evlilik teklifinin konsepti efsaneydi.
Hayalin nasıldı?
Hani sizin olması falan. Onlarda yani hiçbir problem yok. Sadece ben şey istiyordum böyle, hani o diz çöktüğünde hani ben de onunla yere şey yapacaktım.
Ha öyle ben bir şey bilmedim de.
Yani hebele hübele oldum.
Teklif ediyorum.
Benimle evlenir misin? Çok düşündüm. Son kararım.
Son kararım kendimden emin.
Kendim o ne ya? Bir muzla biri geliyor orada. Buket.
O ne ya?
Fıstık ezmesi mi o?
Fıstık ezmesiyle muz getirdin.
Yarın sporumuz var. Senin spor eşyaların yok. Buket'e söylemiştim. Buket bir şeyler getirdi. Bir dene, oldu oldu. Olmadı aşağı iner.
Biz burada mı kalıyoruz?
Evet. Biz burada kalıyoruz. Önce oradan. Biz burada kalıyoruz. Oradan başlayayım.
Anne?
Annenin haberi var kalacağından. Ben ona söylemiştim.
Yalnız annem bana ne dedi biliyor musun?
O gitme. Heh.
Gittiğin yerde kalabilirsin belki gibi bir şey söyledi. Ben dedim ki yok yok biz öğlen döneceğiz dedim.
Pijama aldım sana, merak etme.
Ha.
İnanmıyorum size ya. İnanmıyorum.
Yani başka diş fırçası aldım.
Gel muz ye bir tane.
Ah, iyi yaşa.
Makyaj malzemelerim var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Bir tane kapatıcı aldım bugün.
Hiçbir şeyim yok.
Light değil de bir kapalı tonu aldım. Bir de rimel aldım.
Sana inanmıyorum.
Bunlar alındı.
Sana inanmıyorum.
Bu da muzcular. Bir de bana derler.
Hadi dikkatli gidin. Geri gelecekler inşallah.
Ay eziliyormuşum. Aa, kahve yerine bak Merve.
<laughs>
Efsane güzel.
Bizim niye yok?
Bizde hiç öyle bir şey yok.
Bizim yok.
<laughs>
İçeridekileri toplayalım. Daha sonra yemeğe gidelim.
Tamam. Ay inanmıyorum ya. <laughs> Ya çok salaksınız ya.
Dur sana biraz arka plan anlatayım da şu kaoslara gir.
Ay evet ya.
Sana görselli anlatacağım. Bunlar olması gerekiyordu falan. Mervan doğru olanları anlatır.
Eyvah.
Böyle oldu şöyle oldu diye.
Evet. Bu arada ben buraya hiçbir şey bilmeden geldim.
Eyvah eyvah.
<laughs> Hani olayı biliyordum ama detayların hiçbirisine sahip değilim.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs>
Aa, aynı ben.
Hı.
<laughs>
Mervan dün akşam haberi oldu yani tam olarak bu.
Dün gece 2'de konuştuk Elif'le.
Aynen.
Şaka.
Geleceksin falan diye.
Bayağı şey oldu.
Ağaçlardan karanlık gibi görünüyor.
Değil.
Akşam oldu ama buraya gelin arkadaşlar.
Bir tane sade soda alabilir miyim?
Efsane. Gösterdim mi şey şurayı falan?
Göstermedim hiç. İlk defa açtım. Kara Aslan Camping diye geçiyor burası.
Çok güzel.
Efsane güzel. Böyle Maşukiye'ye benziyor bence.
Duymak mı yani?
Çok güzel. Biz kahvaltı aldık.
Saat kaç hemen söylüyorum.
7 mi?
18:40.
18.40'da kahvaltı.
<laughs>
Güzel bir soru.
Ama Kadir'cim burada tavuk yiyor.
Emin değilim.
Emir ve Mervan kuzu mu yiyordun? Kuzuyu mu yaptın? Ne yaptın zavallı kuzu?
Evet.
Şirket ızgara.
Bugün şimdi çift günümüz mü oluyor?
Ve burada efsane şeyler var. Ya sen burada cheat mi diye kendi kurtarmaya çalışma işte. Yiyoruz.
Özür dilerim.
Ama dün bacak. <laughs>
Yarın yine bacak.
Yine mi var bacak?
Yaptıracağım.
Gel buraya. Yamacıma gel.
Arkadaşlar şimdi Mervan ve Veysel'in pastasını keseceğiz. Gördüğünüz meyve ve Merve çıkar mısın?
Git lan buradan. <laughs>
Çıkar. <laughs>
Oha
Pastamı yedirtmem Mervan'a.
Yani ama
Ne
Tamam yüzük.
yani.
var ya?
Yüzüğüm nerede benim?
Neyse.
Ay yüzünü çıkardın
<laughs>
Yüzüğünü ver bakayım, ben onu düzelteyim.
mı? Bu arada Mervan'la Veysel aşırı iyi anlaşıyor. O yüzden çok rahatsız oluyoruz bu durumdan.
Bir şey soracağım. Hayatım çekmecede, birinci çekmecede seccade.
Böyle çok tatlı bir pasta yaptırmıştım.
Bizim odamızda Kur'an var.
Tabii biraz çiçekleri falan soğumuş ama bence bu haliyle bile çok tatlı. Size normal halini gösterdim.
Bir saniye.
Aa! Evet, ayrılır mısınız arkadaşlar?
Ha pardon, ben burada oturmaya çok alıştım. Gel Merve, gel gel.
Ya gerçekten bu
Bak bir de neyle geliyor manyak. Şaka lan şaka. <laughs> Şaka lan şaka gül diye.
ve
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten bu Veysel'le Merve'nin arkadaşlığı beni çok yıpratıyor. Beni bile yıpratıyor yani.
Beni de çok yıpratıyor. Yani takabilir miyiz?
Ya çok tatlı. Bana da taksanız olur mu?
Kör oldum.
Bana taksın.
<laughs>
Biri bana taksın.
Taksana.
Uzat elini aşkım. Kim burada gitmesin yüzük.
Ya hayır ya. Ya bu takacaklar sandım.
Gel.
Bana da tak. Evet diyebilir miyim?
Ben de takacağım.
Evet, bana tam bu arada.
Aa, sana tam oldu.
Elif de.
Evet.
Elif'e bak Elif.
Hayır, boşta yüzük görmeyi versin.
Aa.
Hemen atlıyor.
Ya. Bir dakika. Böyle hep böyle yapma. Büyük ihtimal böyle storyler atardım senin yerinde olsam.
Ya.
Başım ağrıyor.
Arkadaşlar başım çok ağrıyor ya. <laughs> Hadi pastayı keselim.
Yüzümü geri alabilir miyim?
Ay aklıma gelmedi Merve, kusura bakma, unutmuşum.
Ama ben şuradan bir...
Hani tam bana olunca. Bak çıkmıyor.
Elif dikkat et, hiç kimseyle paylaşmıyor.
Çıkmıyor gerçekten.
Çıkmıyor arkadaşlar, çıkmıyor, boş verin. Çıktı hemen.
Bu ne ya?
Herhalde.
Bu ne? Ha şöyle aynen.
Yüzüğün nerede?
<laughs> Ya, çok saçma.
Yüzüğü de göstereyim.
Tabii ki de.
<laughs>
Evet.
Böyle mi?
Evet kesin işte, ne bileyim, bu kesin çiçeklerin arkasından.
Kesebilecek miyiz? Bununla bir şey çiçekleri falan üstünden alsak.
Mantıklı. Önce keselim de ondan sonra olabilir.
O dilimi ilk önce siz bir romantik bir şekilde birbirinize yedirin. <laughs>
Çok zor olacak bu. Oha çok güzel gözüküyor.
Ay pardon.
Bir ters şuna
Olamaz ya, lezzetli gözüküyor,
Yok artık.
bakabilir miyim?
olamaz.
Dur iki.
Maalesef kötü gözüküyor. <laughs> Beni bile kandırdı.
<laughs>
Siz spor yaptığınızda zaten
Galiba yiyeceğiz.
Beni bile.
Ay
yiyebilirsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi?
gözükmüyor içi. Ama Merve ne bileyim ne garip kesmiş ya.
Bunu yedikten sonra Merve
Evet ama kesilmiyor.
Evet.
bunu yedikten sonra size 3-4 tane squat yaptırayım mı?
Efendim.
<laughs>
Olur valla.
3-4 taneyle kurtaracaksak olur hocam.
3-4 set bu
Yok, 3-4 tane.
Bak hemen
arada.
Elif şey yapıyormuş.
hocama döndüm, fark ettin mi?
1,
Set o.
Ha no.
2, 3.
Ama hop.
1, 2, 3.
<laughs>
Ben hazırladım.
Birbirimizi değil mi? Ama şöyle, ben bunu istiyorum.
Onu sen al.
Hayır hayır.
Tamam.
Hadi hadi.
Hadi. Ben çocuğa yedirsene. Ya.
Yani bu ilişkinin güven konusunda problemleri olabilir.
Kardeşim. <laughs>
Nasıl tadı? Benim ilgilendiğim tek konu bu.
Çok lezzetli. Bitter galiba.
Bilmiyorum ki.
Haydi squat.
Haydi. Bravo.
Ya hayır ya.
Bravo.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Hepimiz çatalları alıp bunun içinden yiyelim.
Olabilir, mantıklı. Hem de bulaşık olmamış olur.
Dökelim mi? 2, 3.
Ya dilek tuttunuz mu?
Ben içimden hemen söyledim.
Bravo.
Ben tutmadım.
Tam üflemeden önce aklıma geldi.
Ya bir dakika. Senin zaten dileklerin gerçek oldu ki ne tutmuş olabilirsin?
Oo.
Oha çok güzel.
Oha.
Bayağı lezzetli. Elo'nun güzel seçimleri bak bak. Çiçeklerimize bak, gerçek hepsi.
Çok güzel, böyle yoğun bir çikolata. Çikolata ben çok sevmem ama Merve
Hii. Elif, Elif, Elif.
Bak şurası çok kuru.
Oo.
sen çikolatalı seviyordun değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bu çok kuru. Altta başlıyor ıslanmaya.
Hı hı.
Bak
Bu da çok
Bunlar düşürmüş.
tam şuradan.
çikolatalı.
Bak şu derine girin.
Çok çikolatalı.
Hı hı.
Bir şey diyeceğim.
Bu altında başka meyveler var mı?
Kadir Hoca'dan çikolata dersi.
Bak şu magmaya ulaşmak için biraz daha derine girmeniz
Galiba full orman meyve çikolatayı.
Evet evet bak şöyle.
gerekiyor. Şu magmaya ulaştınız mı
Hı hı.
Oha çok iyi şeyler var burada.
akışkan.
Bak şöyle bir şey yapayım mı?
Aa, aa.
Şu üstünü al.
Woohoo!
Oo.
Oo.
Hadi afiyet olsun.
İçinden cennet çıktı.
Abi seni böyle göreceğim hiç düşünmüyorum. <laughs> Gözyaşlarımı sileceğim artık.
<laughs> Burada hepiniz... <laughs> Ya yapma ne olur. Burada hepiniz o kadar çok çabalamışsınız ki yani.
Tamam bırakamıyorum.
Ya bilmiyorum, çok mutlu oldum ya. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda buradan Aycan, Derin, Deniz, Buket bunlar yok. Çünkü mesela Buket'in tatili vardı, son anda sıkıştırdı.
Evet.
Aycan, Derin ve Deniz zaten çalışıyordu böyle. Onlara da ben burada öpücükler gönderiyorum. Böyle çok spontane oldu. Çok fazla duramadılar. Mervan T. <laughs> İşte tam yerken yakalandı.
Beni çekme, beni çekme.
Olay üstünde yakaladım. Suçsuz oldum.
Yani Mervan son gece saat 2'de haberi vardı da böyle hani olacak mı olmayacak mı muhabbeti vardı. Motorunu atlayıp geldi falan gerçekten. Kadir keza hayatımı kurtardı. Şakasız. Bu arada Kadir'den hiç bahsetmiyoruz. Bu organizasyonun bu kadar düzenli geçmesinin sebebidir Kadir'cim, aşkım.
Konuş. Bravo.
Bravo.
Evet,
Önemli olan sizin mutluluğunuz.
Bir alkış.
buradan Veysel'e de teşekkür ediyorum evlilik teklif ettiği
Bir alkış.
Dur şey önemli olan sizin
için.
Alkış.
mutluluğunuz arkadaşlar.
<laughs>
Yastıkta kocayı.
<laughs> Aa, tuvaletimiz gözüküyormuş arkada, ne tatsız.
Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
<laughs> İşte evi bir kapasana orayı.
Ha, dur onu.
Bu arkada bir şey var diyorum. Şimdi bugünü yarınla birleştireceğim büyük ihtimal. Yarın da çok güzel bir spor serüvenimiz var inşallah. Böyle. Şimdi size bay bay. Günaydın. Kimse uyanmamış. Tek ben uyanmışım. Ben de uyandım mı çok emin değilim ama saat 8.30'da burada buluşacaktık. Saat 8'e 18 geç. Çok tatlı bir yer yapmış ya buraya Yusuf Hoca. Yusuf Hoca'yı da tanıyanlar vardır. Daha önce ben bir spor merkezine gitmiştim. Yani yaşam boyu spor merkezi. Böyle haftalık aylık gidilebiliyor. Bunun yeni bir yeri açılmış işte. Buradayız bugün. Şöyle bir salıncak var. Aytepe diye bir yer burası. Park diye geçiyor. Kamping alanı, yani kamp alanı aslında şu taraflarda kamp falan yapılabiliyor.
Çok güzel ya. Günaydın. Asla uyanamadık.
Günaydın.
Asla ayılamadık.
Ya Kadir gelmiyorken basıp gidelim diyoruz. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bak sinirleniyorum. Bak 8:47 Kadir bak. Görünüyor mu?
Arkadaşlar. Biz yürümeye <laughs> nasıl bakalım arkadaşlar? Yürümeye başladık. Ben şimdiden yoruldum.
Şey diyorum arkadaşlarımla.
<laughs>
Var ya bir tane.
Burada çok güzel. Çok güzel karavanlar var. Buraya geleceğim. Hoşuma gidiyor. 24 saat karavanda videosu gelmesin mi?
Aa evet ya.
<laughs> Çok tatlı. Bunlar biraz küçükmüş ama ben niye yorulduysam böyle. Güzel bir aktivite günü olacak bizim için. Kaç kilometre yaptık hocam?
Şu an 4 kilometreye doğru gidiyor.
4 kilometreye doğru gidiyormuş. Burada Mervan'ı hiç göremedim.
Onlar önde.
Bastı gitti. Bir de Mervan'ı bir gittik sonra döndük. Diyor ki ben daha yeni ısınmıştım. <laughs> Şapşal. Güzel bir kahvaltımız var burada. Burada bir menemenimiz var. Burada yumurtamız var. Burada Kadir'cim var. Burada Yusuf hocam var. Mervan T var. Mervan T. Burada da Emir var.
Emir.
Merve yok. Şimdi offroad'a gidiyoruz arkadaşlar. Hayatımda hiç yapmadım.
Bayılacaksın.
Sen yaptın mı?
Yap.
Bunu da mı yaptın? Ya bu kız her şeyi yapıyor yani.
Ay, Camını kapat, camını kapat. Çık.
Korktum.
Daha başlamadık, daha başlamadık.
Arı geldi ya. Arı geldi.
Ya çok merak ediyorum şu an ne hale geleceksiniz.
Bizim arabamız dolu.
Elif başladı.
Mervan mı?
Hey.
Arabamız dolu.
Çok
Selam.
Öbür arabaya
çok güzel olacak ya.
Ben de
Su vereyim mi
lütfen gidin.
başlayacağım şimdi.
arkadaşlar?
Yok istemiyorum ben.
Burada var su.
İçin de midenizde biraz çalkalansın.
Yok aşkım sağ ol alma.
Ya tabii. <laughs> Çok pardon. Acaba çok sarsılacaksak yüzümü kutusuna koyabilir miyim? Çünkü birazcık bol oluyor da.
<laughs> Ya sağ. İyi kötü.
Kazanırım para ama asıl kumbara.
Kazanırım para ama kalptir asıl kumbara. Bir sevgilin yoksa kollarımda.
Sevgilim yoksa kollarımda.
Ne yapayım pırlantayım?
Parmağımda.
<laughs> Arkada Mervanlar var.
Gençler ne durumdayız? Nasıl gidiyor yolculuk?
Şimdi parkura gelmişiz. <laughs> Bu normal bir şey mi?
Normal.
Ağaçlar falan çok güzelmiş bu orman ya. Şaka gibi yol bitti ve çok saçma bir yerden döneceğiz. Bizim arkamız uçurum değil değil mi?
Evet uçurum, uçurum, uçurum.
Arkamız uçurum mu bizim?
O yüzden diyorum sana milim milim döneceğiz diye.
Kıyamam.
Ben size gel gel dur dur diyeyim mi arkaya çıkıp?
Abi. Hey. Ay ay düştük düştük düştük.
Allah! Ay, kayıyoruz arkaya.
Allah'ım döndük.
Tamam biz döndük.
Abi şaka gibi. Çekeyim diye uğraştım da burası hep çamur. Buraya bastığım anda bacağıma kadar batarım. Dönüyor mu? Nasıl rahatlar? Nasıl rahatlar? Çıldıracağım. Ve arkamızı yokuş olun çok geç anlamam.
Yap. <laughs>
Hocam sizin Instagram hesabınız neydi burada söyleyeyim.
Lord of Ford bir de Yusuf Aygün'e.
Yok, Lord of Ford.
Evet.
Hadi. Bu arada arabanın şakası Instagram hesabı var mı? 15.000 takipçisi var. Merve bir tane Reels'ları 3 milyon izlenmiş.
Çok iyi.
Evet.
Wow, çok iyi.
Hani bayağı böyle seveni var yani.
Bak ben korktum şu an. Çünkü bak fena şeyler yapacak şu an Elif.
Bu spor dolu değil mi?
Çok fena, çok fena. Anne, anne.
Ay diğer manyak da burada. Ha?
Daha suyu. Buz gibidir. Of, inanılmaz.
Çok mu soğuk?
Kırmamız lazım ki arabalarla fotoğraf video çeker.
Şuraya bak, bu araba tertemizdi. Aa, hemen bir şeyler oluyor. Çok hızlı bir serüvene giriştik. Günün son kardiyosunu yapıyoruz. Bir set bitti de aklıma siz geldiniz. Çok güzel bir parkur hazırladık. Siz de görün istedim. Çok zor ve öldürücü bir parkur. 6 tane hareket var. Sürekli bir şekilde dönüyoruz. Ben sizi buraya koyacağım. Hızlandırmış şekilde size izletmek istedim. İnşallah.
Telifteyiz, konuşmana gerek yok.
Konuşmamıza gerek yok.
Niye gülüyorsun ya?
Oo! <laughs>
<laughs>
Yok ya. Oo!
Tatam, biz artık İstanbul'a doğru dönüş yoluna çıkmaya hazırız.
Benim köpüşüm ya.
Burada tatlış bir köpüş var. Bunun uzun bir iki gündü. Hocam teşekkür ederiz ya. Ama şu son antrenman bizi bitirdi be.
Rica ederiz. Yok be, o kadar. Sen yaparsın.
Süründük be. Yaparız da yani, vallahi öldük. Burada güzel bir iki gün geçirdik arkadaşlar. Merve'ye bir evlilik teklifi hazırladık. Ve sonrasında arkadaşlarımızla eğlendiğimiz bir güne devam etsin istedik. Güzel de oldu. Katılan arkadaşlarımız oldu, katılamayanlar oldu ama çok eğlendik. Ara sıra biz buraya geliyoruz. Güzel oluyor. Hem arkadaşlarımız burada. Kadir'le falan da burada takılıyoruz. Çok keyifliydi yani, anlayacağınız. Şimdi eve gidiş yolu. Benim kolum kalkmıyor. Çok ağrıyor ya.
Nasıldı keyif?
Keyifliydi, çok keyifliydi. Arada bir gelelim diyorum.
Evet, evet.
Merve de çok sevdi buraya ya.
Evet, tam Mervan ilk başta şey dedi, hani tam böyle benlik bir yer dedi ve gerçekten hakkını verdi.
Bayıldı buraya ya, aynen. Çok beğendi, aynen. Ben İstanbul'da doğup büyüdüğüm için böyle yeşil gördüm her yer benim için.
Elif, şuraya bir yatak serip yatasım var valla.
Değil mi? Ama çok güneş var, yanarız.
Bir şey olmaz ya, sabah.
Şurada hiç sallanmadım, bari şurada bir sallanayım. Hadi o zaman biz eve gider. Hatta ben vlogu burada kapatmak istiyorum. Umarım bizim bu güzel anımıza eşlik etmekten mutluluk duymuşsunuzdur. Bir arkadaşımı daha evlendirmiş bulunuyorum. Bir taraftan onun haklı gururu var. Bir taraftan organizasyonda bizim tabii ben Merve'ye getirirken yaşanılan çok saçma şeyler olmuş. <laughs> Üç kez yağmur yağmış, sis basmış falan ve bugün mesela hava o kadar güzel ki ya da böyle evlilik teklif ettikten sonra hava o kadar güzeldi ki çok saçma gerçekten bazı şeyler. Ama anı bunlar. Mervecik geldi.
Seni sallayayım mı?
Kapatıyorum vlogu Merve ya.
Aa, açık sallayayım seni.
Aa, bu güzel yerde kapatayım. Hiç eve gidesim yok. Evde hiç kapatmak istemedim.
Kadir sallamayacak mısın?
Crocs'larımı giymişim, geliyorum.
<laughs>
Hemen. Wow, çok güzel ya.
Evet, bu çok hoş.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, videoma like atabilirsiniz. Her bir like Merve Veysel'e hayırlı olsun bu demek.
<laughs> Aynen. <laughs> Salıncağı gördünüz mü arkadaşlar? Siz bakar mısınız? Kocaman. <laughs> Kırık kalpler durağında inecek var.
Çok güzel ya. Yamulmaya başladım hocam. Hocam yamulmaya başladım.
<laughs>
Ay ya Allah düştüm.
Bak bak bak. Mervan yamultuyor işte böyle. Anladın mı şu an beni? Anladın mı beni?
Bir şey söyleyeceğim. Galiba benim bir kolum diğerinden daha güçlü.
<laughs>
<laughs> Eşit itemiyorum.
Abi frenleme sistemi keşfetti.
Aynen.
Merve sen gerçekten sallayamıyorsun.
Tarihte ilk bulunan frenleme sistemi bu.
Bu ne ya, çok riskli.
Ah!
Eşit itemiyorum galiba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne?
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
Bye bye Elif. Bye bye. <laughs> Bye bye Elif. Bye bye bye. <laughs>